Geldin 6 aylığına geliyorsun. Ben futbolcuyum. Emanetçi hoca geldi diye düşünmez mi? 6 aylığına geldi. Ya da geliyorsun şöyle.
Düşünür.
6 ay sözleşme artı opsiyon 2 yıl.
Tabii.
O zaman başka bakarsın ama sadece 6 ay için geliyorsa
Ya belki öyle yaparlar. Belki öyle yaparlar. Yani şimdi bakıyorsun işte konuşulan isimleri söylüyorum ben. İbrahim Üzülmez, Mehmet Özü, Mehmet Hoca. Yani Mehmet Hoca daha tecrübeli. Ben hep söyledim. Beşiktaş'ta bir şansı hak ediyor Şifo Mehmet. Şifo Mehmet diyorum. Yani öyle anıldığı için Mehmet Hoca.
Tamam. Mehmet Hoca.
Yani Mehmet Özdilek, Sayın Özdilek. Hak ediyor. Bir görüşme şu an yok. Bir teklif de yok. Eğer istenirse ben Mehmet Özdilek'in de kabul edeceğini düşünüyorum. İbrahim Hoca ile İbrahim Üzülmez'le işte mesajlaştık yayından önce. Şunu söyledi. İsmim geçiyor dedi. Bunu dile getirdi. Benim de ismim geçiyor dedi. Yönetimde bir oylama olacak dendi. Yönetimde bir başkan yöneticileri danışacağını söyledi. Ben de onu bekliyorum dedi. Beşiktaş'ta görevden kaçılmaz dedi. Gideceğim dedi. Çağırırlarsa görüşeceğim. Hiçbir şartım da yok.
teklif var mıymış şu ana kadar?
İsmim geçiyor dedi sadece. Bunu söyledi. Ama olur olmaz. Bir de şunu söyledi. Yani olursa ilk kez bu kadar yakınız gibi bir laf etti. Bir mesaj attı. Göreceğiz ama benim şahsi kanım ve aldığım bilgiler Sayın Başkan Serdal Adalı'nın yabancı bir teknik adamla çalışma isteği. Ve bu 6 aylık falan olmayacak. En az 1,5 senelik. Zaten yabancı hoca gelmez. 6 ayla kimseyi bulamazsın.
Ama daha önce bunun dezavantajını yaşamış takımlar var. Beşiktaş'ta bu dezavantajı yaşayan takımların başında geliyor. Yani 1,5 senelik dönemde 6 ay kötü başlangıç, kötü olan takıma, kendisi yapmadığı takıma, kendi oyuncularının olmadığı, kendi futbolcularını getirmediği takıma başarılı olmayan teknik adamlar daha sonraki yıllarda 15-20 gün sonra ya da 2 ay sonra gönderiliyor.
Tabii.
Yani yabancı bir teknik adam getirirsen zaten bunu başarılı olamayacağını ben net bir şekilde söyleyebilirim.
Yani zaten şu an şu kısa vadede kim başarılı olur? Yani kimi getirsen?
Hayır, Mayıs'ta seçim var bir de.
Ama işte çocuk öyle doğuyor işte bak.
Bir de Mayıs'ta seçim var.
Bunu Trabzon'da yaşadı, bunu Beşiktaş'ta yaşadı.
Mayıs'ta da seçim var.
Doğru. Ya zaten hakikaten zor bir dönem bak. Şu an Sayın Serdal Adalı ve ekibine Allah kolaylık versin. Çok zor bir dönem. Maddi anlamı söylemiyorum. Ne karar verirlerse versinler çok zor bir karar olacak. Bir kere şimdi sosyal medyaya falan bakmayacaklar bak. Kapatacaklar telefonlarını. O bunu demiş, o gazeteci şunu demiş, bu yorumcu bunu demiş. Sosyal medyada o fenomen şunu alın demiş, bunu getirin.
Gazeteciye baksa iyi ya.
Ya yine gazeteci, gazetecinin de işi değil.
Gazeteciye de, gazetecinin işi değil de yani şu an gelinen noktada gazeteciye baksa o da iyi.
Yani keşke baksa, keşke baksa, bize sorsa bizim de tecrübemiz daha fazla yani.
Yani sosyal
Ya işte
medya fenomenleri şu anda herkesten daha iyi biliyor.
her şeyi onlar biliyor zaten. Kulüplerin bu hale gelmesi de
Ama sonra başka adaylarla sosyal medya fenomenleri dolaşıyorlar, açıklama yapıyorlar.
Hiçbir şey olmaz.
<laughs> Beni konuşturmayın ya.
Ben sana söyleyeyim. Yani kapatacaklar telefonlarını. Kendi bildiklerini gerçekleştirecekler. Şimdi evet belki Sergen Hoca'nın evet ya da hayır demesi uzadı. Bu süreç biraz gecikmeli oldu. Çok uzamadı. Yani daha önce karara varılabilirdi. Belki Beşiktaş Rizespor maçına yeni hocasıyla çıkabilirdi. Olmadı. Süreç gecikti.
Evet.
Şimdi doğal olarak taraftarlar da diyor ki yabancı şunu söyle, tamam hızlanalım.
Yabancı adaylar kim abi? Onlara geçelim. Biraz hızlanalım çünkü sona yaklaştık.
Yabancı adaylar valla birinci sırada ben Bilic'i duydum.
Slaven Bilic.
Slaven Bilic.
Evet.
Razvan Lucescu.
Razvan Lucescu ile ilgili şöyle bir şey var. Şimdi biraz önce şeyle mesaj attım işte bu yayın devam eder.
Lucescu'yla mı?
Süreyya Antalya'dan
Süreyya Ertuğrul.
Süreyya Ertuğrul. O biliyorsun Lucescu ile arası çok iyidir.
Kankası.
Kankası.
Evet.
Ona mesaj attım.
Süreyya abiye de sevgiler, saygılar.
Var mı cevap?
Süreyya Başkan diyelim ona. <laughs> Hep ona takılırım öyle.
Süreyya abi şu Türkiye futbolundaki çok önemli bir isim aslında Süreyya Ertuğrul.
Evet. Cevap var mı? Şu an benim merak ettiğim kısım o Razvan Lucescu ile ilgili.
Cevap var. Evet cevap var. Yok gelemiyor, kontratı var dedi. Oradan çıkışı zor anladığım kadarıyla. Yani Süreyya Ertuğrul şu an itibariyle zor.
Razvan Lucescu şu an Beşiktaş için zor o zaman.
Yani doğrudur. Çünkü kontra var.
Edin Terzic.
Edin Terzic Serdal Adalı'nın ilk görüştüğü isimdi, bak onu söyleyeyim. Hani B planı diyorlardı ya.
Evet.
Sergen Hoca olmasa B planı. Edin Terzic ilk görüştüğü isimdi. Hatta ben onu sordum başkana kendisine maç çıkışı. Edin Terzic'i istiyorum. Görüştüm. Bana cevabı aynen şu. Beşiktaş'ı çok seviyorum. İmkan olsa keşke de gelmek isterim ama Tottenham'dan haber bekliyorum. Aynen bunu demiş Serdal Adalı'ya. Tottenham olmasa ya da İngiltere'den, Premier Lig'den aynı başkanın dediği bu bana. Tottenham'dan haber bekliyorum demiş. O yüzden şu an itibariyle o da zor gözüküyor. Yoksa gönlündeki isim Edin Terzic. Keşke gelse. Hakikaten Beşiktaş şeyini biliyor, dinamiklerini biliyor. Türkiye'de çalışmış, Alman ekolü, Hırvat. Yani bunlar hepsi Beşiktaş'ta başarılı olma ihtimali bence arttırıyor. O nedenle Beşiktaş'ın alabileceği yabancı, yani düşündüğü yabancı hoca sayısı çok fazla değil, onu söyleyeyim. Yani çok az bir aday.
Guti ismi var mı?
Guti'yi duymadım.
Okudum bugün ama.
Guti şöyle olabilir.
Başkanla arasının iyi olduğunu söyleyebiliriz.
Başkanla arası çok iyi. Çok iyi. Serdal Adalı'nın Jorge Mendes'le arası çok iyi. Ya bakın eğer Jorge Mendes'ten de bir teknik adam gelirse kimse şaşırmasın. Onu söyleyeyim. Yani tabii bütün Fernando Santos tabii o da oradan geldi.
En son gelmedi mi? Fernando Santos kimden geldi? Çok yani Beşiktaş'a <laughs> gelenler de Mendes'den hayırlı olmadı çok.
Çok var.
Çok var da.
Olmadı ama Serdal Adalı'nın Mendes'le olan ilişkileri çok iyi. Yani oradan da gelirse ben şaşırmam. Ama yöneticilerle konuşuyor mesela.
Hepsinin yani çoğunluğunun ortak kanısı şu. Ya bizde Alman hoca tutuyor diyorlar. Ben de katılıyorum. Yani Alman hoca genelde Türkiye'de tutmuştur bak. İşte rahmetli Christoph Daum, işte Derwall'ler, Galatasaray'da işte Kalli'nin, Samsun Spor, Gisdol, şu an Thomas Reis.
Uzağa gitme. Samsunspor geçen sene ligde Gisdol'la kaldı. Thomas Reis'la bu sezon başarılı.
Yani mesela Gisdol boşta. Gisdol'a gidip şunu diyebilirsiniz.
Evet.
Ya bir 6 aylık gel hoca, bir görelim. Opsiyonlu bir sözleşme yapalım mesela. Bir şey teklif yapabilirsiniz.
Şimdilik yani adaylar bunlar diyelim. Çok acil ekleyeceğim bir şey yoksa zaten yine yayınlarda konuşuyoruz.
Bunlar Gisdol da aday. Gisdol da aday. Gisdol da aday, onu da söyleyeyim. Ama Lütfen.
Şu İlkay meselesine geçeceğiz çünkü söz verdik Galatasaraylılara da.
Tamam. Şunu da belirtmekte fayda var. İnsanlar, Beşiktaş taraftarlar çok uzadı diyorlar. Bir an önce artık Bodrum maçını, hocanın çıkmasını gerektiğini düşünüyorlar ama ben öyle olacağını düşünmüyorum. Başkan Serdal Adalı hem acele edecek hem de acele etmeyecek. Panik yapmak istemiyor. Yani panikle yanlış bir hamle yapmak istemiyorlar, onu söyleyeyim.
Evet. Yunus Akgün Chelsea'nin transfer listesinde mi? Birazdan bu soruya yanıt verecek Serhan Türk ama İlkay Gündoğan'la başlayalım. İlkay Gündoğan'la ilgileniyor mu Galatasaray?
Sezon başında da İlkay Gündoğan Galatasaray'ın gündemindeydi. Yani gündem maddesindeydi. Gündemine sokulmak isteniyordu. Sezon başında da İlkay'la bir girişim olmuştu. Yani hani ne dersin şeklinde. İlkay Gündoğan'ın söylemi de şu şekildeydi. Ben sezonu Manchester City'de de tamamlamak istiyorum. Bu sezon için planlarım Avrupa'da top oynamak demişti. Şu anki gündemde aynı şekilde devam ediyor. Galatasaray'ın herhangi bir ilgisi şu dönemde Galatasaray'daki yöneticiler, özellikle transfer komitesindeki isimler İlkay Gündoğan'la herhangi bir temasının olmadığını söylüyorlar.
Şu an için yok.
Evet.
Ama ilerleyen süreçte
Olacağını zannetmiyorum. Sezon başında bir girişim olmuştu ve sezon başında da oyuncu Avrupa'da bu sene devam etmek istediğini dile getirmişti. Seneye nasıl olur bilemeyebiliriz ama bu sezon için İlkay Gündoğan'ın ismi ön planda değil.
bir gün mutlaka olur der misin bu transfer için?
Yani veteran olarak gelmesin. Bence onu biz iyi oynadığı zamanlarda, tam anlamıyla performans gösterdiği zamanlarda Galatasaray'da görmesini isterdik. Ama seneye nasıl bir Galatasaray olacak, nasıl bir planlama olacak bilemeyebiliriz. Ama seneye de İlkay Gündoğan'a Galatasaray'ın ihtiyacı olur mu? Onu da net bir şekilde söyleyemem.
24 Ekim 1990 doğumlu İlkay Gündoğan. 34 yaşında ama işte bu sezon 35 olacak artık. Yani sezon tamamlandığında artık yani seneye gelirse 35 yaşında gelmiş olur.
Yani bir sene oynar.
Galatasaray'la taraftarın da hayalinde olan bir isim.
Bir sezon var.
Sence olur mu bir gün mutlaka?
Olabilir yani İlkay çok iyi oyuncu ya.
35 de olsa yine de olur der misin?
35 de olsa oynar. Ben derim.